Wes Anderson'ın filmleri bazen gerçek dünyanın kapısından içeri adım attığımızda sanki başka bir boyuta geçmişiz hissi yaratır. The French Dispatch tam da öyle bir alan açıyor. Sanki dünyayı bizden biraz daha farklı gören birinin gözünün içinden bakıyormuşuz gibi. Film, hayali The French Dispatch gazetesinin son sayısını anlatıyor. Bu son sayı hem bir vedanın hem de yazının hayata açtığı küçük pencerelerin bir kutlaması gibi. Her hikaye bir makale, her karakter bir cümle, her mekan bir virgül. Sanki bir gazetenin sayfalarında geziniyorsun ama kağıt ışırtısı yerine kamera hareketleri eşlik ediyor. Arthur Howitzer Jr.'ın ölümü her şeyin başlangıç noktası. Bir editörün ölümü aslında bir bakış biçiminin ölümü gibi. Çünkü gazete yalnızca haber basan bir kurum değil, bir hayata bakma biçimi. Howitzer yazıların fazla duygusal ya da fazla kişisel olmasından korkmayan bir editör. Belki de filmdeki her hikayenin biraz kırık, biraz romantik, biraz mizahi olmasının nedeni bu. Onun ölümüyle kapanan gazete aslında bir çağın kapanışı gibi duruyor. Görsel anlamda film Wes Anderson'ın şimdiye kadarki en yoğun stilist çalışması gibi. Renk paleti pastel ama hiçbir sahne soluk değil. Her köşe, her masa, her duvar bir tasarım objesi gibi. Oyuncuların hareketleri bile bazen tiyatro sahnesi disiplinine yakın. Kamera dekorların arasında gezinirken dekorlar da kameraya göre şekilleniyor. Bir evin koridoru gerçek bir koridor değil, bir çizim defterindeki perspektif denemesi gibi. Belki anlatılan anların kesinliğini gösteriyor. Renkli sahneler ise duygunun kendisini. Bu görsel dünyanın içindeki üç hikaye aslında insanın dünyayı anlamak için kurduğu üç farklı yol gibi. İlki sanatın nereden doğduğu üzerine. Hapishanedeki ressam Moses Rosenthaler ve onun ilhamı Simon. Bedenin sanatın parçası olması, arzunun bir duygu değil bazen bir yaratım biçimi olması. Burada sanat bir şeye bakmak değil, bir şeye dönüştürmek. İkinci hikaye gençliğin politik romantizmiyle dolu. Timothée Chalamet'in Zeffirelli'si, her hareketi anlamlı kılmaya çalışan ama çoğu zaman neyin peşinde olduğunu tam olarak bilmeyen gençliğin temsilcisi. Genç olmak, dünyayı değiştirecekmiş gibi hissetmek ama aynı zamanda nereden başlayacağını bilememek. Bu bölüm hem komik hem acı.
Revisions to a manifesto. Page 4, asterisk 1. The promotion of.
C'est la révélation, c'est. Attends, attends, on a pris trop de puissance. Il faut qu'on baisse le.
He is not an invincible comet speeding on its guided arc toward the outer reaches of the galaxy and cosmic space-time. Sold like bubblegum to the hero-inspired, who hope to see themselves like this. The touching narcissism of the young.
Üçüncü hikaye ise en sessiz ama belki de en dokunaklı olanı. Bir polis şefinin kaçırılma hikayesi. Bir yemek yazarının gözünden aktarılıyor.
Yemek burada basit bir ihtiyaç değil, bir bağ kurma biçimi. Tat, hafıza ile duygunun birleştiği yer. Bu hikayenin sonunda anlatıcı hiç unutmadığım bir yemeği unutmaya çalıştığım zamanlar oldu der gibi bir his bırakıyor. Oyuncuların her biri tabloya bir fırça darbesi gibi. Bill Murray'in sakinliği, Frances McDormand'ın soğuk gözlemi, Léa Seydoux'un bedenini duygunun uzantısı gibi kullanması, Benicio del Toro'nun içe kapalı karakterini dışarıdan değil içeriden oynaması. Hiçbir oyuncu başrol gibi davranmıyor. Herkes film evreninin doğal bir öğesi. Sanki karakterler yönetmenin masasının üzerinde duran küçük figürlermiş ve sen onları bir yanlığına canlanırken yakalamışsın gibi. Filmin merkezindeki düşünce çok sade ama etkili. Dünyayı anlatmak, onu sevmek. Bir yüzü çizdiğinde, bir hikayeyi yazdığında, bir şarkıyı söylediğinde aslında o şeyi korumaya çalışırsın. Anlatmak sahip çıkmaktır. Belki bu yüzden film bittiğinde hafif bir hüzün bırakıyor. Bir sayfa kapanıyor gibi. Bir gazete son kez basılıyor, bir çağ son kez nefes alıyor. Filmin geçtiği şehrin adı bile bunu anlatıyor. Ennui-sur-Blasé. Tam çevirisi yok. Ama çağrıştırdığı duygu şu hafif can sıkıntısıyla dünyayı umursamazca sevmek arası bir hal. Film tam olarak böyle bir duyguda duruyor. Sonunda fark ediyorsun. The French Dispatch bir film değil sadece. Bir hatırlama biçimi. Birine bunu gördüm, bunu hissettim, bunu sana da göstermek istiyorum deme şekli. Ve belki de bu yüzden bu film bir vedadan çok bir teşekkür gibi hissettiriyor.